İkinci olarak kardeşler, Kuran-ı Kerim'i okurken dikkat etmemiz gereken şey, şayet Kuran-ı Kerim'i elimize alıp okuyacaksak bu durumda dikkat etmemiz gereken asıl şey abdestli olmaktır kardeşler. Abdestli olmalıyız. Niçin? Abilerim, Kuran-ı Kerim sıradan bir kitap değildir. Kuran-ı Kerim her yönüyle özel ve mukaddes kılınmış bir kitaptır. Ve bizlerin Allah Azze ve Celle'nin üzerimize indirmiş olduğu bu kitaba karşı yaklaşırken abdestli olmaya dikkat etmesi gerekir. Dikkat edin kardeşler, şu lafızıma dikkat edin. Özellikle dokunurken. Dokunduğumuz zaman, Kuran-ı Kerim'i şöyle elimize alacağımız zaman, elimize alıp okuyacağımız zaman bilhassa abdestli olma noktasında daha bir hassas, daha bir dikkatli olmalıyız. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kitabıdır bu. Bu Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Rabbimiz üzerimize indirmiştir. İnsanlar için rahmet ve hidayet kaynağı olsun diye insanların üzerine indirmiş olduğu bir kitaptır. Dolayısıyla diğer kitaplar gibi değildir. Bundan ötürü kardeşler, ona karşı gösterilecek muamelenin de daha özel ve daha güzel bir muamele olması gerekir. Okuma noktasında abdestsiz bir şekilde okunulabilir kardeşler. Kesinlikle bunda bir beis yoktur. Hatta buna dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize gelen birçok nakil vardır. Aleyhissalatü vesselamın Kuran-ı Kerim'i abdestsiz bir şekilde okuduğuna dair. Mesela kardeşler, o rivayetlerden bir tanesi İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu şu hadistir. İbn Abbas anlatıyor. İbn Abbas bilmiş olduğunuz üzere kardeşler Meymune radıyallahu anh'ın yeğenidir. İbn Abbas bazen geceleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapar? Gecesini nasıl değerlendirir? Hangi vakitte kalkar? Hangi ibadeti yapar? Bunu merak etmiş olduğundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine, Meymune radıyallahu anh'ın evine bazen misafir olurdu. Ve gece boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem takip etmeye çalışırdı. Bir gece anlatıyor. Diyor ki, hadise İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı, uzanır bir şekildeydi, kalktı, doğruldu. Hiçbir şey yapmadan Ali İmran suresinden bazı ayetler okumaya başladı. Ali İmran suresinden bu ayetleri bitirdikten sonra daha sonra kalktı, gitti su kırbasını aldı, onunla güzel bir şekilde abdestini aldı dedi İbn Abbas radıyallahu anh. Dolayısıyla kardeşler, bunun neticesinde söyleyebileceğim şey bu durumlarda kişi Kuran-ı Kerim'i hiç kendisine temas etmeden ezberinden veya şöyle temas etmeden yüzünden okuyabilir. Bu konuda herhangi bir beis yoktur. Lakin dokunma noktasında kardeşler, özellikle her bir Müslümanın bu konuda hassasiyet göstermesi gerekir. Kuran-ı Kerim'e yaklaşırken, Kuran-ı Kerim'e dokunurken özellikle bilhassa abdestli bir şekilde dokunması gerekir. Aslında kardeşler, bu konuda biraz ihtilaf vardır. Yani belki sizler de bu ihtilafı duymuşsunuzdur. Bazı kimseler, ilim ehlinden bazı kimseler derler ki hayır, Kuran-ı Kerim'e kesinlikle abdestsiz bir şekilde dokunulabilir. Kesinlikle bu noktada bir beis yoktur.
Bu tür söylemlerde bulunuyorlar. Bu küçük bir ihtilaftır. Ama cumhurun hepsinin genelinin görüşü kardeşler kesinlikle Kuran-ı Kerim'e abdestsiz bir şekilde dokunulmaz. Bu kesinlikle caiz değildir, hatta haramdır. Bu cumhur ulemanın hepsinin genel ortak görüşüdür. Gerek İmam Ebu Hanife, gerek İmam Şafi, İmam Malik, İmam Ahmet ve onların tabiilerinin hemen hemen hepsinin görüşü kesinlikle Kuran-ı Kerim'e abdestsiz bir şekilde dokunulmaz. Bu konuda getirmiş oldukları delil hiç şüphesiz ki en büyük delil Allah Azze ve Celle'nin Vakıa suresinde zikretmiş olduğu şu ayettir. Allah Azze ve Celle dedi ki: İnnehu lekur'anun kerim fi kitabin meknun la yemessuhu illel mutahharun tenzilun min rabbil alemin. Muhakkak ki o Kuran-ı Kerim'dir. Muhakkak ki o Kuran-ı Kerim'dir. Şöyle lafızları, ayetleri tek tek düşünerek size söyleyeyim, siz de üzerinde tek tek düşünün kardeşler. Muhakkak ki o Kuran-ı Kerim'dir. Korunmuş bir kitaptadır. Ona temizlenmiş olanların dışında başka kimse dokunamaz. O alemlerin Rabbinin katında bir indirilmeyle indirilmiştir. Burada bahsi yapılan kitap hangi kitaptır kardeşler? Bizzat Kuran-ı Kerim'dir. İlk anlaşılan manada Allah Azze ve Celle muhakkak ki o Kuran-ı Kerim'dir. Fi kitabin meknun, korunmuş bir kitaptadır. La yemessuhu illel mutahharun. Ona temiz olanların dışında başkası dokunamaz. Tenzilun min Rabbil alemin ve o alemlerin Rabbi katından bir indirilmeyle indirilmiştir dedi Allah Azze ve Celle. Burada Allah Azze ve Celle'nin üzerinde konuşmuş olduğu kitap Kuran-ı Kerim'dir kardeşler. Bu ayetlerden anlaşılan ilk manadır. Bazıları dediler ki hayır, burada Allah Azze ve Celle'nin kesinlikle ona temizlenenden başkası dokunamaz diye kastetmiş olduğu kitap levh-i mahfuzdur. Bazıları bunu söylediler. Hayır kardeşler, levh-i mahfuz değildir. Aslında levh-i mahfuz değildir. Niye? Çünkü bizler şöyle ayetlerin öncesine ve sonrasına baktığımızda Allah Azze ve Celle burada levh-i mahfuzdan konuşmuyor. Allah Azze ve Celle burada birebir Kuran-ı Kerim'in kendisinden konuşuyor. Muhakkak ki o Kuran-ı Kerim'dir. Korunmuş bir kitaptadır. Korunmuş kitap için levh-i mahfuzdur diyebiliriz. La yemessuhu illel mutahharun. Ona temiz olanlardan başkası dokunamaz. Tenzilun min Rabbil alemin ve o alemin Rabbi katından bir indirilmeyle indirilmiştir. Ve şayet bunu söylediklerinde bazı kimseler işte o levh-i mahfuzdur dediklerinde cumhur ulema onlara demiştir ki hayır, burada direkt Allah Azze ve Celle Kuran-ı Kerim'in üzerinde konuşmuştur. Ve Kuran-ı Kerim'den konuştuğunun en büyük delili de son zikretmiş olduğum ayettir. Tenzilun min Rabbil alemin. O alemlerin Rabbi katında bir indirilmeyle indirilmiştir dedi Allah Azze ve Celle. İndirilen kitap Kuran-ı Kerim'in bizzat kendisidir kardeşler. Apaçıktır bu ibareyle beraber bu konu apaçık olmuştur.
Dolayısıyla aslında burada bir de şunu söyleyeyim. Normalde bu meselede diğer görüşü alan kardeşlerimiz, işte Kuran-ı Kerim'e abdestsiz bir şekilde de dokunabilir diyen kardeşlerimiz, bu kardeşlerimize de şöyle bir tavsiyede, nasihatte bulunabiliriz. Velev ki bu görüşü alsanız bile Kuran-ı Kerim sıradan bir kitap değildir. Kuran-ı Kerim'e karşı özel ve güzel bir muamelemizin olması gerekir. Kuran-ı Kerim'e karşı daha güzel bir adabımızın olması gerekir. Sırf bu baptan dahi olsa bizlerin Allah Azze ve Celle'nin kitabına yakınlaşırken abdestli bir şekilde yakınlaşması gerekir. Ve bu bizim selefimizin anlamış olduğu genel görüştür kardeşler. Çok küçük bir azınlıktır Kuran-ı Kerim'e abdestsiz bir şekilde dokunulur diyen. Bunun dışında cumhur ulemanın hemen hemen hepsi, bizlerin kendilerinden hayırla konuşmuş olduğu alimlerin, selefimizin hepsi bu görüşü savunmuşlardır ve bu görüşü benimsemişlerdir. Hatta kardeşler bazı şeyleri söyleyeyim sizlere. Bizim kendisinden böyle hayırla bahsetmiş olduğumuz, hayırla sürekli hayırlarını anlatmış olduğumuz, hayırlarla bitiremediğimiz bazı salih kimseler, seleften bazı salih kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini dahi abdestsiz bir şekilde rivayet etmekten haya etmişlerdir. Mesela kardeşler onlardan bir tanesi İmam Malik'tir. İmam Malik sünneti müdafaa eden, sünneti muhafaza etmeye çalışan Rabbani bir alimdir. Onun hayatını bize anlatan kitaplarda bizler şöyle bir şey görmekteyiz. İmam Malik normalde hadis meclislerine giderken, hadis meclislerine gidiyor, ilim talebelerine hadisler okuyacak ama hadisler okumadan önce abdest alıp evinden öyle çıkıyor. Ve kendisine sorulduğunda ey imam niçin böyle yapıyorsun? İmam Malik diyor ki vallahi ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini abdestsiz bir şekilde rivayet etmekten haya ediyorum diyor. Veya kardeşler yine sünnetin öncülerinden, hayrın öncülerinden alim, abid bir kimse. O Said İbni Müseyyep'tir. Said İbni Müseyyep kendisi böyle ölüm döşeğine düşmüşken, artık ölüm sekeratı kendisine gelmişken yaşı çok fazla ilerlemiş ve yatağa düşmüştü abiler. Said İbni Müseyyep. Ve bazı kimseler bu hastalığından dolayı kendisini ziyaret etmeye geliyorlar. Kendisini ziyaret etmeye gelenlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bazı rivayetlerde bulunmak istiyor Said İbni Müseyyep. Ve bu rivayetleri bulunmadan önce onlara diyor ki beni kaldırın, beni doğrultun, oturtun diyor. Vallahi ben uzanır bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet etmekten haya ediyorum. Bunu kendim için kerih görüyorum dedi Said İbni Müseyyep. Veya kardeşler başka bir alim, selefin başka öncülerinden bir tanesi İmam Buhari'dir. O Sahih Buhari yazdığı zaman her iki hadiste bir abdest alır, kalbini dinler ve daha sonra o hadisleri yazarmış. Kardeşler bir onlara bakın, bir bize bakın.
Çok küçük diyebileceğimiz ameller noktasında dahi onlar çok fazla hassasiyet sahibiydi. Bizim küçük görmüş olduğumuz şeyleri, küçük amelleri onlar büyük görürlerdi. Bizim küçük görmüş olduğumuz günahları onlar büyük görür ve onlardan uzak dururlardı. Onların bu kadar hayra erişmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi bu. Ne yazık ki kardeşler, onlardan sonra bizim gibi insanlar geldi ve çok fazla hassasiyetimiz yok. Özellikle bu meselelerde çok çok fazla hassasiyet değiliz. Ama onların bu kadar şerefli, bu kadar izzetli, yüzyıllar geçmesine rağmen bizlerin onlardan bu şekilde hayırla bahsetmesinin en büyük sebebi onların bu konularda hiç şüphesiz hassasiyet sahibi olmalarıydı.